Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yeni otobüs lansmanında açıklamalarda bulunan İYİ Parti lideri Meral Akşener, yapılan seçimde 13. Cumhurbaşkanını Millet İttifakı'nın adayının seçileceğine inanıyorum dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yeni otobüs lansmanında açıklamalarda bulundu. 20 yıldır aynı zihniyetin benzer isimlerin yönettiği bir Türkiye'deyiz. O gün doğmuş çocuklar bugün oy kullanabilir haldeler. Ama bir şey oluyor. Niçin belediyeler önemli? Niçin ben bu belediyeler alınabilsin diye Kılıçdaroğlu şahidimdir, çırpındım. Niçin önemli? İşte bugün bu hizmette ne kadar önemli olduğunu biliyoruz diyen Akşener konuşmasına şöyle devam etti.
20 yıldır aynı zihniyetin, benzer isimlerin, kişiler farklılaşsa da benzer isimlerin yönettiği bir Türkiye'deyiz. 2002, 2022'ye geçtiğimizde 22 yıl olmuş, 20 yıl olmuş olacak. Ve o gün doğmuş çocuklar bugün oy kullanabilir haldeler. Ama bir şey oluyor. Niçin belediyeler önemli ve ben niçin bu belediyeler alınabilsin diye bizzatihi Sayın Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu şahidimdir. Çırpındım. Şahıs olarak çırpındım. Bakın İYİ Parti Genel Başkanı olarak söylemiyorum. Niçin önemli? İşte bugün bu hizmetle ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
Sözlerinin devamında bağıra bağıra ağlamak istiyorum diyen Akşener, dün bir toplantıya katıldım. O toplantıda 2 yıldır interneti olmadığı için okuma yazma öğrenememiş çocuklarımızın rehabilitasyon merkezlerine gönderildiğini biliyor musunuz diye sordu. Akşener'in belediye başkanlarına yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ettiği konuşması şöyle.
Bağıra bağıra ağlamak istiyorum. Dün bir toplantıya katıldım. Bir çalışma yaptık. O toplantıda 2 yıldır interneti olmadığı için okuma yazma öğrenememiş, EBA'ya girememiş bu çocuklarımızın, özellikle büyük şehirlerdeki olan bu çocuklarımızın rehabilitasyon merkezlerine gönderildiğini biliyor musunuz? Okuma yazmayı imkansızlık nedeniyle öğrenememiş bu çocukların bugün sınıflara girildiğinde okuma yazma konusunda öğrenme konusunda problemleri var diye rehabilitasyon merkezlerine gönderildiğini biliyor musunuz?